senin en çok sesini sevdim. Buğul çoğu zaman, taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde, küçücük ve akbat. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli bir sabah ellerinle uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar. Hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Sevindiren, içimde umut çiçekleri açtıran. Unutturur bana birden acıları, güçlükleri. Dünyam aydınlanır sen güldüğün zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüzle merhametini, zalim edirenişini, haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat gelen anneliğini. Nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada. Sensin, her şeyin üstünde tutan sevginin. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, tutturuluğunu sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni Çılgın aşkım yanar dağım gelincik Seviyorum demedim ömrümde bir kerecik Şüphe dolu kalbimde bir sızısın incecik Seviyorum demedim ömrümde bir kerecik Nasıl bilmecedir açıklasan Olmaz mı daha mı kar olayım ben Bunca çektiğim az mı Şüphe dolu kalbimde Bir sızısın dedik Seviyorum demedim Ömründe bir kere